HomekoWorld serverında oynayarak Yamaha R25 alıyorum serisinin 29. bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz dostlar? Şu an içerik güncellemesinden bahsedelim. En son gelen güncelleme ve en güzel gelen güncelleme. Akademi 18 Temmuz'da açılıyor. Bu arada Legend genel güncellemeleri geçelim hızlı bir şekilde. Sadece mavilere bakalım. %100 Talisman Upgrade Scroll artık 15. seviyeye kadar kullanabilecek. Ve Drake Kulesi'nde bir hafta boyunca %200 drop event aktif edildi. Diğerleri şu an pek önem vermiyor. Karakter Rebirth 20 aktif edildi. Şu an biz bununla meşgulüz efendim. Şu an kasıyoruz. Kasmaya devam edeceğiz akademiye kadar. Akademiden sonra da kasacağız. Çünkü bayağı zor olacak. Ama herkes kastığı için de darlama falan olmuyor gibi. Yani şu an sabahtan öğlene kadar bir kastık, daha hiç gelen darlayan falan olmadı. Çünkü millet kasmanın peşinde. Rep 15'ten sonra her Rebirth seviye yükseltmesinde bir adet Knight sembol, bu 10 GB. Şimdi 15'ten 16'ya 270 milyar. 19'dan 20'ye de 544 milyar. Bayağı meşakkatli olacak yani yolumuz. Sonra artı 3 akara takılarını kırdırıp BF takılarını elde edebiliyoruz. Felankor geldi. Bunlar sadece Felankor, Ultima ve Blessed Spellstone. O zaman Spellstone'un da fiyatı yükselecek Felankor için. Boss dropları güncellendi. Collection Race kutusu geldi. Imperial Weapon Chest. Imperial Armor Chest. Gem birleştirme güncellendi. Benim en sevdiğim zaten burası gem. Her videonun başında gem kırdırırız efendim. Burada değişiklik olarak iki tane 2x Super Material ile 3x Earth Element gelmiş. Goldbar kırdırma güncellendi. Biz goldbar kırdırıyoruz efendim. Gold barlarımızı kırdıracağız. Yani goldbar etkinliği var. Ona giriyoruz. NP kırdırma güncellendi. Solo oyuncular için yeni CZ Manuel Select Farm slotu eklendi. Solo oyuncularımıza 4 M coin kasabilecek slotlar ekledik. Bu slotlar CZ kapısı arkasında bulunmaktadır. Evet, bunlar Manuel Select olarak gelmiş. 4 M coin. Yani solo oyuncuları düşünüyorlar. Maşallah. BDB ve Chaos ödülleri güncellenmiş. 3x Crimson 700 Cash, 4x'te Fortified. Evet, güncellemelerimiz bu kadardı ama ekstra bir güncelleme daha vardı benim gördüğüm. Belki o Legend'da falan yazıyordu. Dur hatta bakalım var mı yok mu? Varmış. Ronarkland CZ kapısı arkası price slotları Mage, Melee, okçu olarak ayrılmış. Bak bu çok güzel olmadı mı price slotları? Sadece okçu ve warrior falan vardı ya. Şu ayrılmış olmaları çok güzel abi. Price slotlarını ayırmışlar. Güzel. Ben bunu direkt gözüme çarpmıştı. Güncellemeler bu kadardı arkadaşlar. Buraya geçebiliriz.
Evet arkadaşlar, rap kasma muhabbeti geldiği gibi biz hemen rap'e oturduk. Dün az bir şey kastık. %5 falan. Şimdi de sabahtan öğlene kadar yani oturduk ve burada darlama falan olmuyor. Millet yani rap kastığı için her yerde kasan göreceksiniz. Çünkü en hızlı şekilde 20 yapıp diğer oyuncuları darlama olacak. Şu şekilde 24 milyon 325 bin geliyor bana bu slottan. Neler bastık efendim? Game of Experience bastık. Gladiator bastık. Bir de Titan Premium'da %100 X Flash bastık. Önceden bunlar 5 tane oluyordu ama şimdi 10 taneye basabiliyoruz. Bunu düzeltmişler. Sonracığıma Eşiv'den de Berserker of Draki Tower aldık. Buradan da bize %5 geliyor. Bitti mi? Bitmedi. Daha ne yapabiliriz? Ramadan amblemi aldık. Ramadan amblemi Rona NPC'den alacaktık. Ama Rona NPC kalktığı için şansa, yani günlük girişten vardı. %20 experience. Bu Ramadan amblem önemli. Bunu almak lazım. Sonra kanıtımızı çevirdik %9 ve Valkyrie'lerimizi çevirdik. %2 ile %4. Yani yapabileceğimiz bütün her şeyi yaptık diye düşünüyorum. Belki daha da bir şeyler vardır. Yani benim bildiklerim bu kadar. Yani 24 milyon geliyor. Bence iyi geliyor. Gayet güzel. %12.81. Mesela bir tanesini kesince 82 oldu. 1-1 artıyor. Bu bile iyi. Yani iki tane kestikten sonra orası artması kötü bence. Evet, bu şekilde efendim. Şimdi tablomuza geçebiliriz ama ondan önce videomuzu beğenip kanalımıza abone olduktan sonra tablomuza geçebiliriz efendim. Şimdiden çok teşekkürlerimi sunuyorum efendim. Arkadaşlar tablomuza geçersek tablomuzda bir değişiklik yok. Neden yok söylemiştim. 27 gram artı 1500 TL'miz var arkadaşlar. 118.000 TL yapıyor. 27 gram altın 117.000 TL yapıyor bu arada. %34'lük bir ilerleme mevcut. Burayı da geçebiliriz efendim. Evet arkadaşlar, yarım saat burada randomda farmda kalacağız. Şu an bir tane silver bar geldi. Bakalım kaç tane silver bar, 4M veya goldbar alacağız yarım saat içerisinde ama darlayanlar falan var. Yine burada bayağı kişi var. Az olsaydık belki farm yapabilirdik ama şu an kalabalık olduğumuz için farm yapabiliyoruz. Dostlar bir turda 4M'ye geldi. Güzel. Her turda bir şey atsa var ya, ooo tadından yenmez. Şurada da PK dönüyor. Kim beterler falan var. Rom klanı, Wattlar falan.
Biz burada farmımızı yapalım. Dostlar son anda glutana vurdum. Silver bar'ı tıkladık. Devam. Arkadaşlar bu turda da bir tane 4M, bir önceki turda da Fortify Sterling Silver. Ya bunun yüzde oranı kaç bilmiyorum ama çok düşük olması lazım. Yani bir tane 5 tane falan kırdırmakla çıkartamıyoruz içerisindeki küpeleri. Bayağı birikmesi lazım ki çıksın. Dostlar bu tur gold barımızı kıtladık efendim. Bu bize yeter. Evet dostlar, ne kadar olmuş? 138 mi? Goldbar gelmeseydi sıkıntıydı da goldbar gelince mutlu ediyor ya insanı.
Kes şunu kesebilirsin Tarık. DB'li o.
Tor attı.
Solunuzdan beri geliyor.
Parası malisi bak burada duruyor içinde. Fulledim ben.
Uy.
Fulledim. Sen nasıl söylüyorsun oradan ya?
Beni çekme.
Ben de Ufuk oynatsana beni.
Geri kaç, geri kaç.
Ufuk ben de oynat beni.
Fulledim. Bırak sen acı. Acı sen bırak. Baktım için sapla rahat oyna.
Tor.
Melenin içinden çık. Melenin içinden çık ya. Fulledim ben, fulledim.
Aldım.
Yürü yürü.
Tamam.
Beni çekersin.
Ben alıyorum. Hop.
Oo. İyi vurdular.
Gel gel geri gel. Şu bak. Birli. DB'li.
Encir'e gideceğim.
Soldan magelere koş. Mageler soldan.
Of ne güzel Encir attı.
Torlu bak. Koşuyorlar torlu.
Hepsi bende.
Bifrost taşının üstü.
Hepsi bende. 3. Çeksene.
Tamam, tekini aldım, çıkabilirsin oradan.
CC tutacağım.
Kavala.
Ben sap attım, sap attım, sap attım.
7.
Evet abi, isimler kesin.
İçine düştü bak, parasını aldı.
Yok o.
Kes onu, kes kes. Acaba tekini aldım, çık.
Minör de attım da.
Gel gel. Ağacın arkasına gel. Gel ağacın arkasına. Gelecek parası malisi.
Kör atıyorum.
Üstleri torlu, üstleri torlu. Şu birliği kes, birliği kes.
Bir full
Belli değil mi abi? Ben kaçtı, çok kaçtı.
elim
DB'li şunu kes.
Bak tek pres daha bunun presini kıtlat bize.
Tamam, alacağım şimdi.
Bir on çevirdim.
Partiyi fullleyeyim de. Prese gel, prese yaklaş, yaklaş.
TP yap TP.
Manasını çektim, körünü verdim.
Süperli, süperli. Siz de torlu oynayabilirsin.
Şimdi çekiyorum ben tepeye.
Dönülürse atakları kır. Rahat oyna.
Devam devam. Sıkıntı yok.
Sola kaç, sola kaç, sola kaç. Monu'ya kaç. Mageler vuracak. Sola kaç, sola kaç, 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 kaç.
Arkanızdan devam. Mage var arkanızda.
Benim üstüme gel. İçindekini kes. Da kesebilirsin. Parasını alırsın. Bak Siyama var ya, Ice yedi bak adam. Geri gel, geri gel. Presi tutarak gel. Prese dön. DB'si geldi. Ice de geldi. Geri gel, geri gel. 10 kaldı. Mageler vuracak. Çık. Topla Ufuk.
Fullledim ben hadi.
Siyamo.
Magile torlu.
Körler.
Tekini aldım. Kürünü de aldım ben senin.
Attı bana ya.
Ben sapattım.
Presini helal attırtmıyorum presini.
Arkana sapattım, sapattım. İçeride ben senin tekini aldım, yürü. Ufak beni oynasana Ufuk.
Hayır, Serkan da dibimizde oynamasın.
Kes içinde 40 kes. Kes birlediğim mi? Birledim beyler bak burada burada adam. Fullledim ben partiyi.
Sıra bizde.
Fullledim ben partiyi.
Devam dayı, süpersin.
Mono'ya koşun Mono'ya.
Kralsa.
Mono kesilecek şimdi.
Mono'ya gel. Soluma geliyor. Sağ sağ sağ.
Onu kesilmiş zaten onlar. Ha bizdeymiş lan.
Yok.
Bizde makinesini kes, parasını ver.
Angel atacak ibne.
İçin torlu, için torlu, için torlu.
Bizim Tom tarafına yakın bir yerde.
Süperilerin içinde oyna. Bose'yi tut.
Kör attım.
Mı? Süperi geldi.
Körler.
Geldi.
Seri CC duruyor.
Bose'yi bırakma, bırakma.
Onların Butman'de mi Tarık?
Torlu torlu gel. Dedim ben partiyi, sen kür alırsın full dedim. Şunlara gel. Kes.
Kör atıyorum bak buraya.
Şu birlediğimi kes.
Acar'dayım.
Topladı gene yere vuracak abi, dikkat edin.
Oğlum sen ne? Ben sapattım içine, sapattım, sapattım.
Ben almadım.
Tarık Allah aşkına.
Tarık tekini aldım. Gel. Fullledim ben, fullledim, fullledim. Geri çık, geri çık.
CC duruyor.
Şunu presi tutarak gel.
İsrail'dayım.
Evet.
Parasını attım, DB'sini attım. Malisini attım presini. Bak vollesin. Düşecek adam, vur bir tane daha.
Tamam, ben tek ben vurdum dayı.
Fullledim, fullledim ha.
Ben de.
Anıl tekini alın, kürünü alırsın. Beni çekersin.
Tamam. Ölüyorum.
Mage.
Çık.
Evet dostlar. 8 tane Imperial Chest'imiz var. Bunları bir kıralım bakalım. Ondan sonra upgrade yapalım. 2 tane de tirnamız var. Şunlara bir upgrade yapalım. Upgrade'i de aradan çıkaralım efendim. Şu an ya Chaos Virnom geçseydi keşke ya. Chaos Virnom zaten süreli vardı arkadaşlar. Şimdi süreliye atıyorum. Şöyle bir göreyim bakayım. Hissetmem lazım. Evet, hissediyorum, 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 hissediyorum. Hissettim. Hissedememişim. Adamatı 7 atıyoruz o zaman. Abi geçmesi lazım ya. Adamat geçsin de adamat şey yapayım.
Oh geçti. Tamam. <laughs> Şimdi arkadaşlar ya satış falan yapacağız ama satışa falan pazarı falan gösteremem. Kutuları falan satacağım. Adamat'ı ben kendim kullanacağım. Bu şekilde. Diğer seride görüşmek üzere efendim. Akademide de buluşmak üzere. Akademiyi kaçırmayın. Dostlar akademideyiz.